Fatsa Kaymakamlığı, halı saha futbol turnuvasının şampiyonu, finalde Fatsa Belediyesi'ni dört üç mağlup eden Bahçeler Mahallesi oldu. Turnuvada ikincilik kupasını Fatsa Belediyesi alırken, üçüncülük kupasını ise Yukarı Ardıç Mahallesi aldı.
Bugün oynanan final maçıyla sonuçlanmış oldu.
Evet.
Yani ben turnuvaya katılan bütün takımları tebrik ediyorum. Dedik bu tip turnuvada önemli olan katılmak zaten. Ee, dolayısıyla bütün katılan futbolcuları, yöneticileri diyelim, ayrıyeten görev, görev almış olan, görev almış olan bütün ekibimize, hakemiye, bak sağlıkçı arkadaşımız falan böyle maşallah var. Tabii dediği doğru. Bu tip etkinliklere renk katan da seyirciler oluyor.
Evet.
Yani dolayısıyla mahallelerimizde maşallah seyirci konusunda bayağı iyiler. Bak bugün yüzlerce seyirci diyoruz yani, değil mi? Tıka basa dolu her yer. Evet. Şampiyonluk kupasını kaptan
Muhtarımız ayrıca.
Muhtarımız. Muhtarımıza veriyoruz.
Abi sen, Zeki abi.
Yani güzel bir organizasyon oldu. Tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Centilmence güzel bir kupayı aldık. Sevinçliyiz.